Herkese merhaba, ben Avukat Cihat Kaya. iki bin yirmi beş yılı başlamadan önce açmak zorunda olduğunuz dava ve icra takiplerinizin açılması bugün daha da önemli hale geldi. Çünkü bugün yayınlanan resmi gazetede yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç virgül doksan üç olarak belirlendi. Bu ne demek oluyor? iki bin yirmi beş yılı başlangıcı itibariyle, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra açılacak icra takibi ve davalarının harçlarında da yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında artış olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla açacak olduğunuz dava ve icra takiplerinizi iki bin yirmi beş yılından önce açmanız halinde belirlenmiş olan yeniden değerleme oranı miktarında yargılama harçlarında meydana gelecek artıştan etkilenmemiş olacaksınız. Önemli tavsiye ederiz ki iki bin yirmi beş yılından önce açmak zorunda olduğunuz dava ve icra takiplerinizi derhal açınız. İyi günler dileriz.